Doğa'nın kazasından sonra hiçbir şey yolunda gitmemeye başlamıştır. Fatih artık Doğa'yı değil, çocukları Cemre'yi umursamaya başlamıştır. Bu da Doğa'nın hastanede yattığı süreçte Fatih'in ona kesinlikle destek olmayacağı anlamına gelir. Doğa her ne kadar bu kazayı atlatsa da Cemre'nin durumu çok kötüdür ve gitgide kötüye gitmektedir. Fatih olanlardan dolayı Doğa'yı suçlamaya başlar. Cemre yoğun bakımdayken Fatih ile Doğa arasında çok büyük kavgalar yaşanacaktır. Hatta öyle ki Doğa Fatih'e aralarının bir daha asla düzelmeyeceğini söyleyip ona boşanma davası açacaktır. Ancak şu an Cemre hastanedeyken hem Ünallar hem de Kıvılcım'ın ailesi büyük bir panik içindedir. Herkesin hayatı altüst olmuştur ve olanlardan Doğa sorumlu tutulmaktadır. Doğa ise artık bundan bıkmıştır. Fatih'e Ünallardan da kendisinden de midesinin bulandığını söyleyerek onu gitgide kendisinden uzaklaştırır. Fakat Fatih'in içinde de Doğa'ya karşı zerre sevgi kalmamıştır. Doğa hastaneye kaldırıldığında onun durumunu merak etmemiş, hatta sonrasında da olanlardan Doğa'yı sorumlu tutarak onu psikolojik olarak çok zor bir duruma sokmuştur. Bu kazadan sonra Doğa ile Fatih'in aşkı bir daha asla eskisi gibi olmayacaktır. Cemre iyileşip hastaneden çıkana dek bu çiftin çoğu zaman kavgalarını ve birbirlerinden ne kadar nefret ettiklerini bazı sahnelerde çokça göreceğiz. Bütün Ünallar Doğa'nın kazasından sonra sarsılırken Işıl'a da kaçmak için bir fırsat doğacaktır. Ancak Işıl bu fırsatı çok kötü tepecektir. Işıl artık Mustafa'nın hiçbir şey hatırlamadığından emindir. Ancak hiç de öyle değildir. Mustafa'nın her şeyi bildiğini hepimiz biliyoruz. Mustafa'nın tek istediği Işıl'ın kendisinden şüphelenmemesidir. Bunu doğru yürütürse Işıl'ı yakalayacağını da çok iyi bilmektedir. Işıl, Doğa'nın yaptığı kazayı fırsat bilip ülkeden kaçmak için planlar yapacaktır. Fakat buna hem Mustafa hem de Asil kesinlikle izin vermeyecektir. Işıl oldukça köşeye sıkışmıştır ve afallamıştır. Hatta öyle ki Mustafa'ya para teklif edişi onun sonunun başlangıcı olacaktır.